Mersin İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler Mersin'in Tarsus ve Mut ilçelerinde bahçede yetiştirdikleri kenevir bitkisinden elde ettikleri uyuşturucu maddeyi satmaya çalışan şüphelilerin olduğunun bilgisini aldı. Bunun üzerine çalışma yapan ekipler 6 şüpheliyi tespit ederek operasyon için düğmeye bastı. Belirlenen adreslere operasyon düzenleyen ekipler şahısları uyuşturucu maddeyi sevk etmeye hazırlanırken suçüstü yakaladı. Adreslerde yapılan aramalarda 24 kilogram skunk, 3550 kök kenevir bitkisiyle bir av tüfeği ele geçirildi. Jandarmadaki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şahıslardan ikisi tutuklandı, 4 şüpheli ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.